Ali bu Ali! Ali! Sevgili damat ne benim! Ne kıyafeti! Hanım kendinize gelin Buna da Hadi Ali, Ali çekmişsin! be göbekli! Ben sevgilimi tanımaz mıyım ben? Bas bayağı Ali işte! Ali tanımadın mı beni sevgilim? Ben Emel! Ağzı götürün bu kızı dedim burada! Sen kimi kovuyorsun be şişko? O benim kırk yıllık Ali'm! Ne Ali Ali'si yalnız söylesene kardeşim Ali Çeviç değil Ali mi bu? Çeviç, Ali Çeviç ben ama yok ama! Ne Ali Çeviç'i be ne Yugoslav'ı! Ali'yi tanımaz mıyım? Gel kızım bak. Ali bizi bak. paraya Haydi, işte, gel gidelim. Gel Hadi gel hadi! Ali, ben, ben Çeviç! Ya Ali, o Ali, sen de manavın kızı Yok, hemen. yok Manav kız, Ali, ben yok kızım ben. Ali, Ali! Ben yok manav. Nereden çıktım manav? Ne manav manav manav? Hey manav şimdi. Hey Benden istediğiniz nedir? Bir türlü anlayamıyorum. E, ben doktorum. Halı da almadım. Milyoner olayım sizi para için kaçırmadık doktor! Bıraksana beni Sırıkomoviç! Ulan kazık gibi Evrisyonomoviç! Ah. <laughs> Yavrumoviç, Jalemoviç! Beni kaçırmana gerek yoktu Moviç! İsteseydin koşa koşa gelirdi Moviç! Şimdi anladım <laughs> ama bana bunu yapamazsınız! Benim yarattığım adamı öldüremezsiniz! Süpermenime dokunamazsınız! Ne süpürgesi, ne süpürgesi be! Östoviç, Östoviç! Beni babamović, Yaratımoviç, Çakarımoviç çakarım ha! Yavrum Jale <laughs> beni Çekoviç, Bayatonoviç ha! Şimdi seni odana götürecekler! <laughs> seni orada güzel bir sürpriz bekliyor! İşiteviç, Morukoviç, Jaliçoviç, Hazırlavoviç, Sürprizoviç! <laughs> Şşt! Ademoviç,